Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar efsane bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün mister Beast'in filmini izleyeceğiz. Eğer bu filmi izlerseniz mister Beast sizin evinize geliyormuş. Bakalım bu doğru mu arkadaşlar? Televizyonumdan mister Beast'in filmini açtım ve şimdi onu izleyeceğim. Hadi gelin hep beraber izleyelim. Video sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan video like atmayı unutmayın. Herkes aşağı taraftan like'lara abansın bakalım arkadaşlar. Like atın. Kırmızı abone ol butonuna basarak da kanalımıza abone olun. Hadi o zaman mister Beast'in gizemli filmini izleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi mister Beast'in filmini başlattım.
If I I could one thousand blind I now realize that was lame, which is exactly why today I'm going to blind one thousand people.
Gördüğünüz gibi mister Beast burada insanlara yine yardım edecek. Ama bu çok korkunç bir filmmiş arkadaşlar. mister Beast burada kötü bir karaktermiş. Evet, arkasında gördüğünüz gibi bir sürü kör insanı, kör görme engelli insanları arkadaşlar gördüğünüz gibi kör değil de görme engelli insanları arkasında gördüğünüz gibi koymuş ve aa, ne yapıyorsun mister Beast? Arkadaşlar görme engelli çocuğun gözünü kör etti.
So, how do you feel?
Aa, ne yaptın mister Beast sen? Bu nasıl mister Beast arkadaşlar? Kötü mister Beast bu.
Well, that's one down.
mister Beast Exe'nin filmi işte, görüyor musunuz?
Only nine thousand nine hundred ninety-nine.
Elindeki matkapla herkesin gözünü oyuyor. Ne yapıyorsun sen mister Beast? Aa, arkadaşlar şuna bakın. Ne yapmış ya? Her yeri kan. Görüyor musunuz? mister Beast bu. Çok korkunç bir film arkadaşlar. Bu arada korkan kardeşlerim varsa hemen videodan çıkabilir. Herkesi öldüren mister Beast buymuş demek ki arkadaşlar. mister Beast Exe bakın. Görüyor musunuz? Onun YouTube kanalı bakın, yüz yirmi beş milyon abonesi var arkadaşlar.
Just make the best video possible.
Ama çok korkunç arkadaşlar bu. Kötü mister Beast.
I hunted one hundred people!
Evet, normalde mister Beast insan... Bak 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 bak, bütün insanları öldürüyor. Lan yapma mister Beast, ne yapıyorsun?
Would you rather eat your own dog or have sex with your dad?
Arkadaşlar insanlara yardım eden mister Beast bir anda insanlar gördüğünüz mü ağlatıyor bakın. Yazık ya.
I recreated the human centipede with a bunch of YouTubers.
Arkadaşlar herkesi öldürüyor.
I killed every blue whale.
Yapma mister Beast.
I overthrew the Bolivian government.
Arkadaşlar bakın her yere öldü, savaş açmış her yere. Çok kötü arkadaşlar, işte bu gerçek mister Beast. Bakın görüyor musunuz? Yaptığı kötü şeyler aklına geliyor arkadaşlar. Çünkü çok kötü şeyler yaptı. İnsanları öldürdü mister Beast. Neden öyle bir şey yaptın? Sen normalde insanlara yardım ederdin mister Beast. Bakın arkadaşlar.
He was just a child.
mister Beast dünyayı yok etmeye çalışıyor şu anda.
Kid should have thought of that before crossing the circle.
Çok yanlış bir şey yapıyor. Bakın insanları öldürüyor. Her tarafı yakıyor. mister Beast çok kötüsün sen.
Losers are to be burned with the other bodies!
Arkadaşlar bu kötü mister Beast ya. Bakın şimdi YouTube'a video çekiyor.
You got a problem with the Rules. Take it up with your boss.
Arkadaşlar bu filmde mister Beast çok kötü. Çok kötü bir karakter. Bakın mister Beast'in binası arkadaşlar. Herkes bakın gördüğünüz gibi mister Beast'e, gördüğünüz gibi herkes mister Beast'e küfür ediyor. Çünkü çok kötü şeyler yapıyor artık.
Come to celebrate. Biggest in the world.
Evet, mister Beast artık eskiye dönmen gerekiyor dostum. Eskisi gibi güzel videolar çekmen gerekiyor.
Was all of this necessary?
Arkadaşlar bu film eğer çok korkunç olursa hemen elimdeki televizyon kumandasıyla kapatacağım. Çünkü aa, Squid Game.
Jimmy?
Squid Game'deki maskeli adam. Aa, onu da öldürdü. Herkes öldürüyor. Niye böyle yapıyorsun sen mister Beast?
No one's doing it like we are, Chris. That's what's necessary.
Artık kimse mister Beast'i sevmiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Herkes ondan nefret ediyor.
What?
Evet, bu da polis mi arkadaşlar yoksa?
So Mister Beast just went crazy, but here's why it's actually thanks to murder, his channel has skyrocketed.
Bu adamı da mı öldürecek yoksa arkadaşlar, bilmiyorum ki.
But so has others.
Evet, mister Beast dünyanın en çok aboneye sahip insanı oldu şu anda.
It's already begun replicating what we've dubbed the murder formula.
YouTube'da en fazla abonesi olan kanal mister Beast arkadaşlar.
I hunted every sperm whale on Earth!
Onu da öldürdü bakın.
So today, me and my friends recreated Human Centipede two!
Herkes öldürüyor. mister Beast hakkında video çeken herkes öldürüyor.
So with everyone's quick success, what will Mister Beast do next to keep his leg up?
Artık mister Beast kötü bir karakter. Çok kötü bir karakter arkadaşlar hem de.
Jimmy, what the?
Kimse ona inanmıyor artık. mister Beast çok kötüsün. Evet, çok üzgün arkadaşlar. Çünkü kendini kaybetti. Bir sürü abonesi oldu, bir sürü izlenmesi oldu ve kendini kaybetti artık mister Beast.
Huh? Hmm?
Aha, mister Beast yeni bir video attı. Arkadaşlar siz de kanalıma abone olun ki video attığım zaman sizin de telefonunuza böyle bir vi-, video bildirimi gelsin arkadaşlar.
I just became the biggest YouTuber on Earth.
Evet, ne oldu?
Now, originally, I was gonna sacrifice a bunch of virgins in the name of
mister Beast artık insanlardan özür diliyor.
But that wasn't good enough.
Yoksa arkadaşlar tekrardan geri eski haline mi dönecek? İyi mister Beast, güzel mister Beast mi olacak?
Wasn't big enough.
Yoksa kötü mister Beast mi olacak?
Which is exactly why I bought the moon, don't ask me how, and I'm gonna crash it into the earth, killing everyone on this planet.
Bence insanlara yardım edecek arkadaşlar. Ha? Hayır, yine kötü olmuş.
What?
Arkadaşlar dünyayı patlatıyor. Hayır, dünyayı yok edecek. Hayır mister Beast ne yapıyorsun?
And while that happens, I'm gonna tell you about today's sponsor.
Arkadaşlar aha vurdu bir tane. Yanındaki çocuk mister Beast'e vurdu. Aferin lan sana. Aa, mister Beast öldürecek, bir dakika.
Shut it off.
Öldür şu mister Beast'i.
Now.
İnsanlara zaten kötü şeyler yapıyor. Arkadaşlar dünyayı yok edecek mister Beast resmen. Görüyor musunuz? Dünya, evet, öldürdü mister Beast'i.
Shut it off!
Hayır. mister Beast ölüyor arkadaşlar. Evet, öldürdü tamamen. Bakın bu ay dünyaya çarpacak şimdi. Hep mister Beast'in yüzünden.
Shut it off!
Hayır. Arkadaşlar mister Beast ölüyor.
Jimmy!
Öldü. Aa, mister Beast ölmemiş.
Jimmy. Carl.
Arkadaşlar ay dünyaya çarpacak şimdi ve dünya yok olacak.
I can't stop it, Carl.
İnanılmaz güzel bir animasyon. Videosu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve ölecek bence şimdi mister Beast.
It was the only way.
Ve ay dünyaya çarptı arkadaşlar. Bakın ay dünyaya çarpacak ve bir milyar abonesi oldu mister Beast'in. Evet arkadaşlar, ay dünyaya çarptı. Ve animasyonumuz burada bitti. Evet arkadaşlar, şimdi mister Beast'in son attığı videoyu açıyorum. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi YouTube'a böyle bir video atmış, görüyor musunuz? Burada bir su kuyusu hazırlıyor. Bakın su kuyusu çıkartıyor arkadaşlar. Yerin altından su çıkartıyor, su, su çıkartıyor mister Beast ve buradaki insanlara yardım ediyor gördüğünüz gibi mister Beast. mister Beast bu kadar iyi biri aslında ama o animasyonda kötü biri olduğunu izledik. Bakın İnsanlara yardım ediyor arkadaşlar şu anda. Bakın arkadaşlar, Afrika'da susuz insanlara gördüğünüz gibi yardım ediyor mister Beast. Çok iyi bir aslında mister Beast gördüğünüz gibi. Bakın bütün insanlara yardım ediyor. Bakın mister Beast. Evet.
Hepinize teşekkür ederim. Köy halkı bizi karşılamak için bir tören hazırlamış ve Nolan kendini kutlamalara kaptırdı. Nolan'ı ömrümde gördüğüm en tuhaf insan. Kendim de tuhaf olmama rağmen söylüyorum. Okulu biraz gezdikten sonra...
Evet, mister Beast'in yeter artık arkadaşlar. Çok videosunu izledik. Şimdi bakalım mister Beast filmini izledik ya. Ah, mister Beast evimize gelecek mi dedim. Kap kapı kapandı arkadaşlar. Eve biri girdi. Bir dakika. Bir dakika, bu kim? Bu kim? Arkadaşlar mister Beast filmini izledikten sonra evime mister Beast gelecek mi dedim. Evin kapısı kapandı. Ah! mister Beast! Oh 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 oh! Oh mister Beast! Senin burada ne işin var? Hoş geldin.
<laughs> Evet, ben geldim mister Beast. Görüyor musun beni? Sen daha yeni demek ki benim filmimi izledin he? Bak, filmimi izlediğin için senin evine geldim.
Ben şimdi senin biraz önce filmini izledim ve sen orada çok kötü bir karakterdin. Kötü mister Beast'tin, yani mister Beast Exe'ydin. Sen şimdi normal mister Beast'sin değil mi?
Evet, ben herkesi öldüren o kötü mister Beast Exe'yim. Şimdi birazdan seni de öldüreceğim. Herkesin gözünü çıkarttım. Şimdi sıra sende. Senin de gözünü çıkartacağım.
Ne? Kötü mister Beast misin? Beni öldürmeye mi geldin? Arkadaşlar kötü mister Beast şu an benim evimde. Görüyorsunuz değil mi onun yüzünü? mister Beast.
Tamam, bir daha senin filmini izlemeyeceğim, söz veriyorum. Ama lütfen, lütfen, lütfen evimden git mister Beast. Lütfen.
<laughs> Seni öldürmeden bu evden asla gitmeyeceğim. O yüzden ilk işim seni öldürmek olacak. <laughs> Seni öldürmeden hiçbir yere gitmeyeceğim. Şimdi sıra sende.
Ne? Be, be, beni öldürmeden evimden gitmeyecek misin? Arkadaşlar bu kafaya takmış, beni de öldürmek istiyor.
Ah, ah, kapıyı da kilitledim. Kaçma. Ha, lan, lan, lan kaçma. Demek benden kaçtın ama asla benden kaçamazsın. Ben mister Beast Exe'yim. Aç şu kapıyı diyorum sana, aç.
Gelemezsin ki mister Beast, kapıyı kilitledim. Arkadaşlar ben burada mahsur kaldım. Bakın televizyonda da mister Beast'in videosu açık. Ne yapacağım ben arkadaşlar, burada mahsur kaldım. Evin içinde mister Beast.
Seninle işim daha bitmedi. Bir sonraki bölümde seni kendi ellerimle öldüreceğim. Aç diyorum sana kapıyı, aç. Aç, ben mister Beast Exe'yim. Aç şu kapıyı, aç. Açsana şu kapıyı, aç. Son defa söylüyorum. Eğer açmazsan senin de gözlerini oyacağım. Aa! Neyse, Onur açmıyor. O zaman ben de bu evden gitmiş gibi yapayım. Ama bu evin bir yerlerine saklanayım. Şimdi saklanma vakti. Evet, şuraya saklanırsam çok iyi olur. Şuraya şöyle saklanayım ben. Onur zaten bir daha beni göremeyecek.
Beni kurtarmanız lazım arkadaşlar. Nasıl kurtaracağım ben bilmiyorum. Yanlışlıkla gittim mister Beast'in filmini izledim ve mister Beast evime geldi. Nasıl kurtulacağım ondan ya? Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum ben. Bir sonraki videomda eğer YouTube'a video atmışsam anlayın ki kurtulmuşumdur. Hoşçakalın. Bay bay. Bir sonraki videomu sakın kaçırmayın.